Selam herkese, hello. Şimdi biraz günlük böyle şey yapacağım. Hem muhabbet edip hem de böyle günlük makyaj gibi ama makyaj değil gibi. Ev makyajı diyebiliriz. Şimdi Advent Calendar hakkında konuşacağım. Bu yıllardır olan, içinden böyle kutular çıkan, biliyorsunuzdur yani. Yani bana göre Advent Calendar yani parasını hak etmiyor. Tabii bir iki tane var. Yurt dışı ürünleri özellikle çok güzel. Ama bana göre bir satış politikası ve içinden böyle fason şeyler çıkıyor yani. Yüz maskesi falan yani ihtiyaç dışı bence. Yani sırf paranız var diye alamazsınız. Ama bir çocukta görmüştüm. Kendi hazırlamış böyle sevgilisine. O çok hoşuma gitti mesela. Öyle bir şey olsa yani direkt evlenirim herhalde. <laughs> Böyle fondöten sürmeyeceğim. Biraz gözaltı serumu süreceğim. Varla yok arası ruj ve allıktan oluşacak. Tintle de yapabilirim. Belli değil. Ama kendimi iyi hissetme şeyi olabilir bu makyajı. Gördüğünüz sabah kötü uyanmıştım. Ama biraz kendimizi topluyoruz. Yani bunu alanlar ya genelde sırf popüler kültür. Hani havalı olsun diye alıyorlar bence. Yani içindeki şey ürünleri karşılamıyor zaten. 9-10 bin lira. Hani 700 liralık da var. Onları da izledim. Ama içinde en beğendiğim tren gibi olan böyle bayağı içinde dolu dolu farlar, paletler, rujlar, her şey var yani. O belki parasını hak ediyor olabilir. Ama diğer ürünler hak etmiyor. Önce kapatıcı sürelim biraz. Bu Benefit'in böyle hidrolik asitli. Şöyle. Ya öyle. Yani bana göre sadece popüler kültür şeyleri bunlar. Ha biri hediye yollasa iyi olur mu? Olur. Tabii ama bir de bir günde açmaları da çok saçma geliyor. Çünkü onun amacı zaten her gün yeni bir heyecan katıp tek tek açmak. Ha paran varsa alırsın. Ama yani bir iki tanesi belki alınabilir. Diğerleri çöp gibi yani. Parayı da çayırdan toplamıyoruz yani. Böyle doğal duruyor, görüyorsunuz. Yani bilmiyorum, benim param olsaydı o trenli gibi olanı yurt dışında bir tanıdığım olsa onu aldırtırdım mesela. Öyle anlamlı olabilir belki ama sonuçta makyaj malzememiz var yani. Elimizdekilerle mutlu olabiliriz. Bitmeden bir ürün almak bana saçma geliyor. Ben de gratis indiriminde öyle bir şey yapmıştım. Yedekledim çoğu şeyi. Ama sonradan düşündüm yani ne gerek var, sanki savaşta makyaj mı yapacağız mesela?
Biraz saçma geldi. Neyse şimdi tint süreceğiz. Kız tintlerim nerede? Burası makyaj yerim. Işığımın yerini değiştirdim. Beğendiyseniz yoruma yazın. Ama bugün de bir içimde mutluluk var. Garip bir mutluluk var. Şimdi kimse gelmeden kendimi hazırlamam gerekiyor. Bugün misafirlerim gelecek. Yani ben böyle daha böyle doğu... Tamam böyle tek tek çıkması hoşuna gidebilir ama sana birinin hazırlaması bence daha hoş. Mesela sevgilin senin sevdiğin şeylerden bir kutu hazırlasa bence daha tatlı, daha güzel. Tabii sevgilimiz yok. Neyse. Şöyle iki tane koyalım. Hemen peçete bul. Sevgi peçete bul. Bunu böyle yaymazsam çok oluyor. Doğal bir pembelik versin istedim. Bunu elimle dağıtıyorum çünkü fırçayla dağılmıyor. Önce bir karıştırıyoruz. Sonra siliyoruz. Bu daha yukarıda oldu, bu daha aşağıda oldu. Ne yapacağız? Sileyim bari. Benim kaderim. Mecbur yanağımı sileceğim. Ay bacağıma döküldü, şansıma tüküreyim. İnşallah geçer bu da. Yüz silme ama yağlı. Çift bazlı bir şey. Kapağı da uçtu. Aferin sevgi. Benim neymiş bu arada. Bugün çok stresli hissediyorum nedense. Hayatımı sorguladım. Normal en iyisi tint de yapmayalım. Normal allık da yapalım. Böyle yani açması, izlemesi keyifli oluyor ama sırf o keyif için de o kadar paralar verilmez bence. Benim düşüncem yani. Şöyle yukarı doğru vurduğumuzda daha güzel oluyor. Buramda bir bozukluk var ama ne anlamadım. Biraz da aydınlatıcı süreceğim. Allah'tan üstüm siyahtı. Belli olmuyor çok şey. Şöyle.
<laughs> Bir gün de ASMR çekmek istiyorum sizinle. Böyle simsim durmayan bir aydınlatıcı. Bu bitince bir tane aydınlatıcı alacağım ama nasıl alacağım bilmiyorum. Parlayalım. Yüzüme de bir tane dudağıma parlatıcı süreceğim. Ya bu varlığı yok arası bir makyaj. Yani tonlarca Advent Calendar'a para dökmeye gerek yok. Yani elimizdekilerle mutlu olabiliriz. Bu biraz da tüketim çılgınlığı ve alış şey yani kullanmayacağın ürünlere mesela süngere saçma saçma şeyler çıkıyor içinden. Ve dünyaca para veriyorsun 9-10 bin lira. Ne gerek var? Ya şimdi diyecekler ki var ki veriyoruz. Tamam verin ama daha güzel şeyler varken niye veriyorsunuz mesela? Ben şunu çok seviyorum. Bunu ablam aldı. Daha yeni poşetini açamadım ama hep kullanıyorum poşeti poşeti. Böyle açalım. Böyle dudak şeyi var. Bunu bir kozmetikçiden almış. Ben bayıldım böyle Magic Lip Gloss diyor. Parlaklığı gitse de pembeliği asla gitmiyor. Bayılıyorum bunun kokusuna. Böyle bence marka takıntım hiçbir zaman olmadı. Kötü ürüne bile güzel diyorlar marka olduğu için. Bana da bu saçma geliyor. Son halim böyle oldu. Çok şükür. Elhamdülillah. Güzeliz. Kirpiklerimizi de kıvırtalım. Ve makyajımız bitecek. Bu benim ev makyajım olsun. Ha, dışarıda da kullanılabilir. Fondötensiz zaten çıkıyorum genelde. Arada böyle çok önemli yerlerde ya da böyle yüzüm çok sivilce bastığında yapıyorum. Aslında o zamanlar yapmamam lazım ama ben de ters işliyor. Şimdi ojelerimi de beraber çıkartalım. Hem muhabbet ederiz hem de birbirimizi tanırız. Güzel oldu kız. Bugün beğendim kendime. Üstümde de sivit var. Oturacağız, eğleneceğiz, muhabbet işte öyle. Benim kuşum ötüyor. Buna bayılıyorum ya. Yani bunun markası uyduruk diye tabii ki siz beğenmeyeceksiniz ama ben beğeniyorum. Benim şu kirpiklerim aşağı doğru. Bu çok güzel. Lifting. Bunu yeni almıştım biliyorsunuz zaten. Allah'tan az makyaj yapacaktım şimdi. Kaşımı da sabitleyeyim. Ay kaşlarım çok uzamış.
Öyle yani, popüler kültür kölesiyiz diye her şeyi almak zorunda değiliz. Benim mesela hoşuma gitmeyen bir şey almam. Bana göre popüler kültür diye her şeyi almak gerekmiyor. Yani şey almak için illaki popülaritesi olması gerekmiyor. Bana yakışıyor mu ona bakmalıyım. Mesela ben bu S kolyeyi almıştım. Popüler diye ama biraz hafif karardı gibi yani, çok da aşırı memnun kalmadım. Ama tabii ucuz aldığım için umurumda olmadı. Ama bana yakıştı mı yakıştı gerçi. Bazen de heveslenip alabiliyoruz. Çıkmıyor. Tırnaklarımızı çıkartacağız beraber. Kız bu niye çıkmıyor? Pompasını çıkartacağım. Bu arada bazen gıdıklı gözüküyorum. Açıdan dolayı herhalde. Ama normalde de biraz gıdığım var zaten. Ama benim ne düşündüğüm önemli. Yani ben mutluyum. Huzurluyum çok şükür. Böyle tırnaklarımızı çıkartacağız şimdi. Ne öyle. Burada da tapkat var. Tapkat da zor çıkartıyor. Nasıl çıkacak bilmem. Ablamı beklesem bilemedim. Kız çıkmadı vallahi. Ablamı bekleyeceğiz. Ablam bu arada tırnak uzmanı. Neden tırnaklarım böyle diyebilirsiniz ama ben çok iş yaptığım için uçları her şey gidiyor. Tapkat sürelim dedik. O da çıkmadı. Neyse, asetonu başına döktüm. Böyle yani. Bana göre Advent Calendar almak yerine kendiniz böyle sevdiğiniz bir arkadaşa böyle arkadaşınız size sürpriz yapsa, böyle güzel bir kutu hazırlasa mesela, içini açsam böyle hep farklı şeyler çıksa kağıtlara sırası bence daha güzel. Ya benim düşüncem öyle en azından. Ha olursa da bir tane gördüm. Çok güzel. Param olsaydı onu alırdım. O da Türkiye'de 22 binlermiş fiyatı. Üçlü vagon şeklinde, ona bayıldım. Markasını bilmiyorum. Ne alsam onu alırdım. Bazı insanların parası var ama ne alacağını da bilmiyor. Neyse. Bu konu beni de çok alakadar etmez ama böyle bir konuşmak istedim. Görüşürüz.